Merhaba, ben Doktor Hayat Kumbasar Karaosmanoğlu. Ee, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışıyorum. Yaklaşık on yedi yıldır bilfiil H I V polikliniği yapıyorum. Ee, bu kişilere çok aşinayım ve şunu gördüm ki H I V enfeksiyonu toplumun tüm kesimlerini etkileyebilen bir e, hastalık. Aslında hastalık da demiyoruz artık, enfeksiyon diyoruz. Ee, Herkesin, hepimizin hastalığı. Ee, erkekler, kadınlar, her yaş ama bunun dışında her eğitim düzeyi, her meslek e, ve e, yani hiçbir ayrım yapamıyorum. Toplumun her kesiminden insanları etkiliyor. E, kadınların durumuna gelecek olursak, kadınlar maalesef her şeyde olduğu gibi bunda da en savunmasız e, grup. Aslında ülkemizde kadın oranları e, biraz daha düşük dünya geneline göre ama e, kadınlarımızı değerlendirdiğimizde şunu görüyoruz ki kadınlar bu konuda hem e, daha düşük bir bilinç düzeyine sahip maalesef ve kendilerini risk altında görmüyorlar ve neredeyse tamamına yakını tek eşli e, ve daha geç dönemde tanı alıyorlar. O yüzden kadınları daha savunmasız, e, farkındalığın daha fazla artırılması gereken bir grup olarak görüyoruz. Ve tabii çocuklar da e, kadınlarla bağlantılı olarak e, yani gebelikte, doğum sırasında, emzirme sırasında bulaş olabileceğinden çocuklar da yine hassas grubumuz. Yani kadınlar ne kadar savunmasızsa çocuklar ondan daha fazla savunmasız. Bunu söyleyebilirim. Hala maalesef dünyada on binlerce çocuk bu nedenle ölüyor. Bu kadar güçlü tedavilerimiz olmasına karşın. O yüzden kadınlar ve çocuklarda farkındalığın artırılması gerektiğini düşünüyorum.